Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nereye gidiyoruz? Kırıkkale'den Ankara'ya gidiyoruz. Bu video arkadaşlar biraz vlog tarzı olacak. Ankara'da nereye gidiyorsunuz diye sorarsanız nereye gidiyoruz? Benim aldığım canavarın Monster bayisine gidiyoruz. Ve kardeşim Mehmet Keköy yanımızda. İşte endamı yeter.
Ya bir git ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda trene binmeye gidiyoruz. Sabah saat 8'leri gösterirken, 8.30'lar gösterirken trenimiz var. Biletimizi aldık. Şimdi trenimizi beklemeye gidiyoruz ve görüşmek dileğiyle.
Kadın geçiyor. Canavar monster diyor.
Evet, şu anda tren garına gidiyoruz. Görüşürüz. Evet, saat 9'da kalkacak olan trenimiz maalesef 11.30 ertelendi. Sabahın köründe geliyoruz buraya, tren kalkmıyor, görüyorsunuz değil mi? İşte Kırıkkale'den tren attı. Yani diyecek söz bulamıyorum. 11.30'a kadar şimdi Kırıkkale Gençlik Merkezi'nde bekleyeceğiz. Tekrardan görüşürüz. Evet, şu anda trenimizi bekliyoruz Ankara için. Evet, Mehmet Ökver işte endamı. İşte kral, işte asalet, geleceğin YouTuber Mehmet Gökver. Mehmet Gökver geleceğin YouTuberlarından birisi. Abisinin izinden gidecek.
Sana sadaka.
<laughs> Evet, bekliyoruz bakalım. Tren geliyor Allah'a şükür.
Bunda fazla kişi yok.
Mehmet Gökver. Tren bekliyor, çok sinirli. Kaç dakikadan beri bekliyoruz. Allah'a şükür geldi trende. Ve geri çekil. İşte kral trende. Şansımız yok ki abi ya. Adam akıllı yere oturamadık. Şöyle yere oturduk. Ağlayacağım şimdi. Mehmet Reis kötü yere vagon almış. Mehmet, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Yerlerin amına.
<laughs> Bu video YouTube'da yayınlanacak. Lütfen küfür etme. Tamam mı? Bir daha küfür etme. Evet. Trende öyle bir yere oturduk ki. Rezillik ya. Böyle bir şey yok abi. Trenle yolculuk yapmanızı istemiyorum yani. Yapmayın abi trenle yolculuk. Vallahi pişmanlıktır. Gidip otobüse 40 lira verip trene 17 lira vermeyin yani. Pişmanlıktır abi trenle yolculuk yapmak. Çok kötü. Vallahi çok kötü. 2 saat Ankara yolculuğu. Bakıyoruz bakalım ne olacak. Sesler aldırmayın.
Evet, şu anda Ankara Ulus'a inmiş bulunmaktayız. Allah'a şükürler olsun. 3 saat süren tren yolculuğunun ardından Ankara Ulus'tayız. Mehmet Göker, düşüncelerini alalım. Trende neler yaşandı? Hep beraber tanık olduk. Hep beraber gördük.
Suriyelilerin amına. Şurada bir şey siteli yazıyor. Şeyin kalın otobüsü var.
Arkadaşlar yani bayağı bir doğulu insan vardı. O yüzden çok kötü anlar yaşadık.
Hangi takım ya?
İnşallah bir daha bu anları yaşamayız.
Thomas. Şu yeşil.
Yani Suriyeliler de vardı. Onlarla beraber yolculuk yapmak çok kötü bir şey.
Kavakdere. Ha. Sen oraya gidecektin lan.
Evet.
Para vermediler.
Evet, şu anda Çukurambar'a girmiş bulunmaktayız. Monster Notebook binası az kaldı. Şu anda çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Navigasyonu aç.
Bu şeyler de çok şey ya. Elektrikli merdivenler çok zaman alıyor yani. Navigasyonumu açayım. Navigasyonu mu?
Evet.
Tam son kez bir şey yapalım, şöyle seni de çekelim. Evet, navigasyonu açıp şu anda Monster'a gidiyoruz. Görüşmek dileğiyle. Şu anda Monster Notebook binasına gelmiş bulunmaktayız. 4 saatlik yolculuğun ardından Monster Notebook binasındayız. Çok heyecanlıyım geleceğim için. İşte Mehmet Şeker'e. He? <laughs> Mehmet, heyecanlı mısın?
Köpekler kavga ediyor.
Heyecanlı mısın Mehmet? Allah'ım şuraya bak, şu binaya bak ya. Kurban olurum ben bu Monster'a. İyi ki almışım. Tavsiye ederim. İşte Monster Notebook binası. Şuraya bak be. Mehmet Göker çıkıyor. Mehmet, kameramanlığı sana devrediyorum. <laughs>
Kapat kapat.
Kapalı, neyi kapatacağım? Bu taraftan açacağız herhalde. Tamam. Ses bombası 799 lira. Ses bombası da güzel. Aslında mouse alsak iyi olur da. Mouse'um bozuk. Bayağı iyi. Monster'ın şeyine bak be.
Manyak mı?
Ne oynayacaksın?
Counter.
Manyak mısın? Nasıl oynayacaksın?
Pes de var.
<laughs> Nasıl oynayacaksın Mehmet, bakar mısın bir? Ya bana bak. Nasıl oynayacaksın?
Ne bileyim.
Abiler orada FIFA oynuyor la. Kameramanın sana sorabilir miyim Mehmet?
Hı?
Arasını çek. Güzel çek ama, tamam mı? Etrafı çek işte böyle. Evet. Buraları ben full çektim. Evet, mükemmel bir yer, mükemmel bir deneyim. Türkiye'nin en iyi mağazası, en iyi laptopları, en iyi bilgisayarlar burada üretiliyor. Harika bir yer yani. İlk kez geldim. Heyecanlıydım, heyecanımı yendim. Çok güzel bir yer, mükemmel. Tamam, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tekrar ki bir video görüşünceye dek görüşmek üzere. Hoşça kalın. See bye. <laughs> Bye bye.